Herkese hayırlı hafta sonları. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Dacia iki bin on beş model Joy. Yunus abimizin aracı Hatay'dan bizim yanımıza geldi. Dacia aracında eksik olan özellikleri bilgisayarla aktif, aktivasyonu sağlamak için aracımıza eklediğimiz özelliklerle de bas, bahsedeyim. Ayağına sağlık abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abimizin aracında arkadaşlar en önemli özellikten bir tanesi yokuş yardımı. Yenge kullanıyor, eşi kullanıyor arkadaşlar. Ee, aracın bu şekilde e, kullanmasındaki korkuyu önüne geçmiş oluyor veya otomatik almaktan vazgeçiyor abimiz. Yokuşta da zaten denedik abimizle. Onda en son bahsedeceğim. Arkadaşlar aracımızın alarm özelliğinden bahsedeyim. Kapılar kilitli, anahtar dışında biri gelir cam kırarak veya maymuncukla kapı açıldığı anda profesyonel hırsızlar var arkadaşlar. Çilingirci gibi kapıyı beş dakika içinde açabiliyorlar. Aç abi, elini attın. Anahtar dışında kilitli araba açıldı. beş saniye kim olduğunu merak ediyor. Ya kumandadan açacaksın ya da bir tepki vermediğin için beş saniye sonra dörtlüyü yakıyor. Bu da hırsızlık önleyici güzel bir özelliğimiz oldu aracımızda. Kilit açmaya basıyorum. Araç benim geldiğimi biliyor. Dörtlüyü durduruyor. Eğer sustalı anahtar, düğmesiz anahtarsa e, anahtarı takıp çevirince de bu şekilde sizin geldiğinizi bilir. Bir diğer yaptığımız işlemimiz de yine aracımızın arkadaşlar kilitli aracımız, eve gittiniz, çocuğunuz dedi ki baba anahtarı ver. Verdiniz anahtarı, kapılar açıldı bu şekilde. Bir dakikaya aldım arkadaşlar, iki dakikadan. Stepway Sandero aracımızda Dacia'da kapıları geri kilitlenme süresini kısalttık. Kapılar bir dakikaya dolduğu anda sizin gelmeyeceğinizi düşünüyor ve yanlışlıkla kapı açıldığını düşününce kapılarını otomatik geri kilitlenmiş olacak. Bu özelliğin süresinde bilgisayarla kodlayarak süresini düşürdük arkadaşlar. Bunu da bekleyelim bu bir dakikanın dolması için. Tek tek gideceğim, size anlatacağım. Otoban konfor sinyalimiz var arkadaşlar. Şerit değiştirme, rahatlık sinyali veya sinyal kolunuzun bozulmaması, deforme olmaması için bazı araçlar geliyor arkadaşlar. Özellikle de ticari olarak kullanımda olan araçlarda bir, e, sinyal kolu çok kötü bir durumda olmuş oluyor. Bu da arkadaşlar kilitledi bu arada. Aracımızın kapısını çek abi. Gelmediğinizi düşündü, geri kilitlendi. Bu kapı açıldı mı kilitlenme olmaz zaten. Kapı açılmadığı için yanlışlıkla açıldı diyor. Burada arkadaşlar bir diğer yaptığımız işlemimiz otomatik yaptığımız kilometre saatinin ışığının otomatik yanması bizi bu şekilde karşılıyor. Gördüğünüz gibi kilometre saatimizin ışıkları. Bir diğer yaptığımız işlemimiz de arkadaşlar aracımızı yol bilgisayarı yoktu ve de otoban konfor sinyalinden bahsedeceğim.
Yol bilgisayarımız aracımızda yoktu. Bunu bilgisayara aktif hale getirdik ve gördüğünüz gibi değerler geldi. Harekete geçtiğinde buradaki değerler e, rakamlanır arkadaşlar, değerlenir. E, bu da kapalı olan bir özelliğimizde getirmiş olduk. Bir diğer dediğimiz arkadaşlar sinyal, otoban rahatlık, kolaylık sinyali. Dokunuyorum, üç kere sinyal veriyor ve duruyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi tekrar da verebilirsiniz, devamında yapabilirsiniz. Çat diye oturtturdunuz arkadaşlar, düz yolda gidiyorsunuz, şerit değiştireceksiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, atıyorum böyle billahi böyle çekmeniz gerekiyor ki direksiyonu oynatacaksınız da düzelecek arkadaşlar. Bu da dikkatsiz bir durumda kazaya sebebiyet verir. E, anlıktır her şey arkadaşlar. Bu da önemli. Dokunmatik rahatlık sinyali daha iyi olmuş oluyor. Ve de bu ömürlük olmuş oluyor kolunuz. Bir diğer yaptığımız özelliğimiz arka stopların arıza durumunda ampullerinin uyarı vermesi var. Onu da ekledik aracımıza. Geri viteste arka sileceğin önler çalıştığını düşünün arkadaşlar. Karda veya buzda arka taraf sileceği unutursunuz. Birden onu kırabilir. Biz ön silecekler çalıştığında geri vitese attığınızda devreye giren arka sileceğin iptalini de gerçekleştirdik. Bir diğer yaptığımız işlemimiz aracımıza eklediğimiz özelliklerden yokuş yardım özelliği bir göstereyim size. Aracımız rampaya geldi arkadaşlar. İvme sensörü önü yukarıda gördüğünü veya arkasını yukarıda gördüğü anda arkadaşlar sizin yerinize üç ayağınız olmadığı için sizin yerinize e, debriyaj, gaza siz basıyorsunuz. Üçüncü ayak frendir kaydırmamak için burada aracımızın aktivasyonla artık yokuş yardımı olmuş oldu. Abi bir dener misin şimdi aracı yokuşta? Biri aldın, birinci vitesi aldın, bıraktın. Debriyaja tekrar sonuna kadar bas. Kendi sizin yerinize akacak araba akmamış olur. Yap abi, yaptım de. Tutuyor mu şu an?
Şu an bastım. Pedali bıraktım.
Tutuyor şu an, bıraktı. Arkaya ve öne kaydırmaz arkadaşlar. Testini de yaptık zaten Yunus abimiz de. Hayırlı olsun, Hatay'dan geldi abimiz. En çok da eşini mutlu ettiğini düşünüyorum. Memnun oldun mu abi? Tavsiye eder misin bizlere?
Memnunum. Herkese de tavsiye ederim. Ee, güzel özellik. Ee, arabam yenilenmiş ve yeni araba almış gibi oldum.
Hı hı.
Herkese de tavsiye ederim. Memnunum şu an.
Yunus abimiz de mutlu ettik arkadaşlar. Eşiyle birlikte kendisine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Yerim Adana'da ve birçok ilde şube mevcuttur. YouTube kanalım Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı hafta sonları arkadaşlar.